Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, İslam sosyal bir dindir. İslam garip, gureba, sıkıntıda, darda olanları yardımcı olma onlara, gönlünü alma, kalplerini kazanmanın da büyük bir ibadet olduğunu, büyük bir cennet kapısı olduğunu bizlere anlatıyor. Kardeşlerim, kişiyi cennete götüren en önemli hususlardan biri de hasta ziyaretidir. Bazen bizler hasta ziyaretini küçük görür ya da bu konuda tembellik gösterir ya da başka mazeretler ortaya atarız. Ama inanın gelin bakın hasta ziyaret etmenin ne kadar faziletli olduğunu, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde Peygamberimizin bu işe ne kadar değindiğini, Allah katında ecrinin ne kadar büyük olduğunu, hasta ziyaret ettiğinde Allah'ın sana rahmet ettiğini, bereket verdiğini, meleklerin sana dua ettiğini görürsen artık bundan sonra hasta ziyareti için fırsat kullarsın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur değerli kardeşlerim. Kim bir hasta ziyareti için yola çıkarsa 70.000 melek ona dua eder. Sabah ziyarete gitmişse akşama kadar 70.000 melek ona dua eder. Akşam gitmişse sabaha kadar 70.000 melek ona dua eder. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem değerli kardeşlerim, kim bir hasta ziyareti için evinden çıkmışsa فَهُوَ فِي خِرْفَةٍ diyor. O cennet meyveleri içerisindedir, cennet bahçeleri içerisindedir ta ki dönünceye kadar. Böyle büyük bir ecir, böyle büyük bir bereket. Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah bizlere, sizden kim bugün bir miskine yedirdi? Sizden kim bugün bir hasta ziyaret etti? Sizden kim bugün bir cenazeye katıldı? Kim oruçla sabahladı? Ebu Bekir diyor ki ben dedim ya Resulallah. Resulullah diyor bu üç şey kimde bir araya gelirse o cennet ehli olur. Kardeşlerim, kıyamette Allah Celle Celaluhu hastaya verdiği değeri şu şekilde ifade ediyor. Kullarına diyor ki ey kulum ben hastalandım, beni ziyaret etmedin. Kul diyor ki ya Rab sen nasıl hastalanırsın? Rabbimiz diyor ki ey kulum falan kulum hastalanmıştı. Onu ziyaret etseydin beni ziyaret etmiş olurdun. Kardeşlerim, hastalarımızı ziyaret edelim, onlara dua edelim ve hasta ziyaret ederken Rabbimizin bizlere ne kadar rahmet ettiğini, ne kadar bereketler verdiğini, ne kadar hayırlar verdiğini unutmayalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.